Sevgili danışanlarım, çoğu zaman bana son zamanlarda hani çok temiz içerikli şampuanlar öneri istiyorsunuz. Gerçekten çok temiz şampuan anlamında Lubex şampuanı kesinlikle tavsiye ederim. 1 numara. Yine 1 numara diyebileceğim Reniva tuzsuz şampuan, Ankara Üniversitesi Teknokent güvencesiyle profesörler tarafından üretilmiş Reniva tuzsuz şampuan kesinlikle tavsiye ederim. Derkos mineral şampuan 3 yaşından itibaren herkesin aile boyu kullanacağı bir şampuandır. Bioderma No deterjan demek, Node serisinde Bioderma Node Fluid şampuan çok temiz içeriklidir. Yine Ducray Extra Dew şampuan ya da Fito Extra Dew şampuan, bunlar gerçekten çok ama çok temiz içerikli ürünlerdir. Tabii ki bütçenize çok gelirse Sebamet'i de tercih edebilirsiniz. Çünkü Met Medikal parfüm, boya içermez. Artı Dermoskin. Yine eczanelerde satılan Ecocert sertifikalı organik bir markadır. Herkese bana olan güveniniz için, bana olan takdiriniz için, bana olan beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. Canlı yayınlarda ara ara sizden hediye istiyorum. O da performansım için ve takip etmenizi istiyorum. Instagram'ıma da gelmek isterseniz cilt_uzmanı_Derya. Herkese sağlıklı, keyifli, keyifli günler diliyorum. Bilgilerim size şifa olsun. Şifa. Sevgiler, saygılar. Hoşçakalın.